Çünkü ben bir sonraki seçimi düşünerek iş yapmıyorum. Biz çalışıyoruz. Bizim mottomuz işin özü çalışmak.
Şehirle ilgili bu şehirde yaşayan herkesin bir hayali olmalı. Her yaşta herkesin. O hayallerimizi gerçekleştirebilecek en yakın isim Faruk Başkan. Bu şehre yüz lira para geliyorsa yüz on liralık hizmet üretiyor. Ama bazıları yüz lira para gelir seksen liralık hizmet üretemez. Para çarçur olur. Ama Faruk Bey yüz lira para geliyorsa yüz on liralık, yüz yirmi lira hizmet üretiyor ondan.
Biz bu aziz millete hizmetkar olmaktan, milletimize aşkla hizmet etmekten.